Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizinle şimdi yine bir deniz kabuğu projesiyle birlikteyiz. Şimdiden izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Güzel dileklerimizi yolladıktan sonra da şimdi başlıyoruz. Şöyle, daha önceki yaptığımız çiçeklerimiz böyle tırtırlı kabuklardandı. Böyle. Şimdi bunlarsa bu yaptıklarımız böyle düz. Şöyle bakın. Sarı düz böyle. Dış kısımları düz düz olan deniz kabuklarımız. Böyle. Şimdi bunlardan çiçek yapacağız birlikte. Şöyle. Malzemelerimiz arkadaşlar, herhangi bir ağaç dalı olabilir. İşte çöp şiş, bambu şiş, işte ne olursa artık elinizde ne varsa onlardan isterseniz tele de yapabilirsiniz. Öyle elinizde bulunan şeylerle işte çubuklarımız, kabuklarımız, bir de sıcak silikon, bir de incimiz var. İnci kullanacağım, yarım inci. Öyle malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle minik minik küçük kabuklardan çiçeklerimiz. Böyle küçük bir vazo yapmıştım. Kağıt yakarak böyle bardaktan. Şimdilik böyle buna koyacağım. Şöyle sizler de istediğiniz gibi böyle yapabilirsiniz. Kabuklardan şahane oluyor. Ben çok seviyorum. Çok güzel el emeği, hediyelik bence. Sevdiğiniz arkadaşlarınıza, yakınlarınıza hediye edebilirsiniz. Ortasına böyle inci değil de sadece salyangoz da koyabilirsiniz. Hani inci illaki inci olacak diye bir şey yok. Salyangoz ortasına çok güzel oluyor. Şöyle. Şunlar başka bir düz kabuk, başka bir yani model bir düz kabuklardan. Şunlar başka bir kabuklar arkadaşlar. Şöyle bunlar değişik değişik hani kabuklar. Karışık yapmıyorum. Hepsini ayrı ayrı yapıyorum. Ama yine buraya yerleştirirken aynı vazoya koyabiliriz, yerleştirebiliriz. Şöyle. Bunu ben bardağın içerisine veya vazonun içerisine arkadaşlar köpük koyuyorum. Köpüğün içerisine yerleştiriyorum. Öyle de çok harika oluyor. Dibine kum döküp güzelce şey yapabiliyorum. Yapıyorum daha doğrusu. Böyle bunlar yaptıktan sonra silikonlarını güzelce temizleyin arkadaşlar.
Saplarını istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bence çok güzel bir hediyelik. Sizler de yapabilirsiniz. Şöyle. Gayet güzel duruyor herhalde. Evet. Bu da böyle güzel bir küçük kavanoz. Saklama kabı diyelim. Kavanoz, baharat kavanozu. Böyle bunu da vazo olarak kullanabiliyorum. Böyle bakın. Evet, şimdi size bir başka model göstereceğim arkadaşlar. Bu da çok sevdiğim bir model. Buna da orkide modeli diyorum arkadaşlar. Şöyle, bunu biraz önce dediğim gibi çatlak bir şekerliğim vardı. Bunu daha önce videosunu çektim herhalde. Güzel bir böyle vazo yaptım. Daha sonra köpük koydum. Bu dallardan, doğal dallardan yaptım, ağaç dalından ve dibine tutkalla bolca böyle kum yapıştırdım. Gayet sert, güzel, böyle kullanışlı bir çiçeğimiz oldu. Hediyelik böyle. Çok seviyorum ben. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. İçindeki de kum boncuk arkadaşlar. Bunu da başka bir yine başka bir videoda size bunu çekebilirim. Bunun modeli farklı, yine aynı. Kabuğu da farklı. Farklı kabuklardan. İçerisinde kum boncuklar var. İstediğiniz renkte kum boncuk koyabilirsiniz. Bunu da dediğim gibi yine başka bir videoda çekeceğim yine inşallah. Deniz kabuğu sevenler gelsinler buraya arkadaşlar böyle. Model çok, proje çok. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup destek verirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. El emeği, göz nuru her zaman için bence kıymetli. Bu silikonları iyice güzelce temizleyelim bitirdikten sonra. Böyle kızlar.
Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Merak ettiğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz bana. Böyle başka projelerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.